Merhaba arkadaşlar, İnci Hobi Evim'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle amigurumi'de sivri biber yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir yeşil ipim var. Ondan biraz daha koyu şöyle bir yeşil ipim var. Bunu sap kısmına kullanacağım. Bunu da biberin kendisi olarak kullanacağım. Bunun için yine iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Şimdi hemen başlayalım. Yeşil ipimizle hemen sihirli halkamızı oluşturup içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. Burada da altı tane sık iğnemizin üzerine her birine ikişer tane sık iğne yapıp on iki tane sık iğne öreceğiz. dört. İlmek belirleyici takabilirsiniz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi diğer üst sıramıza geçiyoruz. Burada da iki tek bir çift yaparak on sekiz tane sık iğne yapacağız. Tek yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Bu şekilde on sekiz sık iğnemizi tamamlayalım. Evet, üç sıramızı on sekiz sık iğne ile tamamladık. Şimdi dördüncü sıramızdan on beşinci sıramıza kadar on sekiz sık iğne yapacağız. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmıyoruz. Hepsine tek tek batarak on beşinci sıraya kadar örelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on beş sıramızı tamamladık. on sekiz sık iğnemiz var. Artık bu biberimizin tepesiydi. Şimdi ucuna doğru sivrileştirmeye başlayacağız. Bunun için de her seferinde teker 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 azaltarak sivri halini aldıracağız. Bakın burada on sekiz sık iğnemiz vardı. Hemen ilk etapta başlarken bir tane azaltıyorum. Yani bu sırayı on yedi sık iğne ile tamamlayacağım. Bunun için bakın hemen ilk etapta azaltmayla başlıyorum. Bir aldım. Bir tane daha alıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bir tane azaltmayı yaptım. Devam ediyorum. Bu şekilde on yedi sık iğne ile sıramızı tamamlayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi on altıncı sıramızı on yedi sık iğne ile tamamladık. Şimdi on yedinci ve on sekizinci sıramızı da on yedi sık iğne ile devam edelim. on yedinci on sekizinci sıramızı da on yedi sık iğne ile tamamladık. Şimdi yine bir tane azaltma yapıyorum. on dokuzuncu sıramızdayız. on altı sık iğneye düşürüyorum. Ve sıramızı on altı sık iğne ile tamamlayalım. on dokuzuncu sıramızı da on altı sık iğne ile tamamladık. Şimdi yirmi ve yirmi biri de on altı sık iğne ile devam edip tamamlayalım. Evet, yirmi ikinci sıramızda da yine bir tane azaltarak on beş sık iğne yapıyoruz bu sıramızı ve yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü sıramızı da on beş sık iğne ile tamamlayalım ve yirmi beşinci sıramıza geçelim. yirmi beşinci sıramıza geldik. Burada da yine bir tane azaltarak on dört sık iğneye düşürüyoruz. yirmi altıncı sırayı da on dört sık iğne olarak gidelim. Evet, yirmi beşinci sıramızda on dört sık iğneye düşürmüştük. yirmi altıncı sıramızda on dört sık iğne olarak ördük. Şimdi yirmi yedinci sıramızdayız. Yine bir azaltıyoruz ve on üçe düşürüyoruz. Bu arada ben birazcık da içine elyaf doldurdum. Örerek dolduruyorum ki daha sonradan içine yerleştirmek zor olmasın. Örerken doldurmak daha güzel. Evet, bu sıramızı da on üç sık iğne ile tamamlıyoruz. yirmi sekizinci sıramızı da yine on üç sık iğne ile tamamlayalım. Ve yirmi dokuzuncu sıramıza geçelim. Evet, yirmi dokuzuncu sıramızdan devam edeceğiz. Şimdi burada da bir tane yine sık iğnemizi azaltıyoruz ve yirmi dokuzuncu sıramızda da on iki tane sık iğne yapıyoruz. otuzuncu sıramızda da on iki sık iğne yapalım. Evet, otuzuncu sıramızda da on iki tane sık iğnemizi yaptık. Artık bundan sonraki sıralarımızda hep birer azaltıyoruz. otuz birinci sıramızdayız. Bir tane azaltıyorum ilk başta. Şimdi on bir sık iğne yapalım. otuz ikinci sıramızdayız. Tekrar bir tane azaltıyorum ve burada da on tane, on tane sık iğnemiz olacak. otuz üçüncü sıramızdayız. Burada da tekrardan bir tane azaltıyorum ve dokuz sık iğne yapıyoruz bu sıraya. Bu arada yavaş yavaş da içine elyafları doldurmaya devam edin. Sonradan doldurmak biraz sıkıntı verebilir size.
otuz dördüncü sıramızdayız. Burada da sekiz sık iğnemiz olacak. Yine ilk etapta azaltıyorum. sekiz sık iğne yapalım bu sırayı. otuz beşinci sıramızdayız. yedi sık iğnemiz olacak. Bu sırada da önce azaltalım. yedi sık iğne örelim. otuz altıncı sıramızda da altı sık iğne ile tamamlayalım. Evet, artık altı sık iğnemizi de yaptık, bitirdik. Şimdi uç kısmını <clears throat> örerek kapatıyorum. Bakın bu şekilde hem sivrileşmiş olacak hem de artık son sırasını yapmış oluyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ipimizi kesip bitirelim. Evet arkadaşlar, biberimiz tamamlandı. Şimdi gelelim sap kısmına. Biraz daha koyu bir ipimiz vardı. Şimdi onunla sapını yapacağız. Sihirli halkamızı oluşturalım ve içerisine hemen dört tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört. Evet, bu birinci sıramızda. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz ve artırma eksiltme yapmadan yine dört sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde beş sıra dört sık iğne olarak örelim. beş sıra olarak ördük. Şimdi dört sık iğnemiz var burada. dört sık iğnemizin üzerine her birisine ikişer tane sık iğne yapıp bu sırayı sekiz sık iğne ile tamamlayalım. sekiz sık iğnemizi yaptık. Şimdi üzerine yine her birisine ikişer tane batarak on altı tane sık iğnemizi bu sırada yapalım. Evet, on altı sık iğnemizi de yaptık. Şimdi onuncu sıramızı yapıyoruz ve burada da yine on altı tane sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan sıramızı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Şimdi bakın şu şekilde göstereyim. Şimdi ipimizi uzunca kesip Bitirelim, kapatalım ve biberimizi dikelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sivri biberimizi de tamamladık. Bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Meyve sebze yapımlarımız devam edecektir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.